Özetleyebildiğim kadar özetleyeyim. Önce bütün arkadaşları selamlıyorum. Hepsine sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Böyle teşebbüsler herhalde teknolojiyi kullanmayı benim gibi yaşlara da öğretecek bu salgın sayesinde. İnşallah istediğim gibi konuşabilirim. Şimdi ortak dil meselesi çoğu zaman birçok insan tarafından tek başına bir problemmiş gibi algılanıyor. Yani Türk halkları deyin, Türk kavimleri deyin, Türk boyları deyin, Türk milletleri deyin. Ben tabirlerin o kadar üzerinde şimdilik durmuyorum. Önemli ama şimdilik önemli değil. İşbirliği yapmayacaklarsa, birlikte siyasi, ekonomik programlar geliştirmeyeceklerse, dünyada bir Türk Müslüman kimliğinin oluşmasına, birlikte modern bir kimliğin oluşmasına ve devamına katkıda bulunmayacaklarsa ortak dilin ne ehemmiyeti var? Dünyada ortak dil arıyorsak İngilizce var. Ve birçok en ufak kavim dahi İngilizceyi biliyor. Ondan konuşuruz, iş olur biter. Yani şuradan şunu söylemek istiyorum. Ortak dil tek başına ele alındığı zaman çok yanlış bir düşüncedir ve Gaspıralı'da da böyle bir şey yoktur. O halde Gaspıralı'nın iyi ortak dile getiren kanaat, fikir nedir onu söyleyeyim. Gaspıralı elbette ki işe başladığı zaman 19. yüzyılın ikinci yarısını epeyce geçmiş. Son çeyreğe girilmiş. Dünyada uluslaşma diye bir hadise var. Ve bu uluslaşma parça parça olmuş İtalya'yı birleştirmiş. Almanya birleşmiş. Slav halkları arasında bir Slav, panslavist düşünce var. Dolayısıyla Gaspıralı da Türkler niye tek bir milli kimlik etrafında toplanmasınlar sorusunu elde ediyor. Fakat bu da Gaspıralı için öncelikli problem değil, biliyor musunuz? Gaspıralı için öncelikli olan geri kalmış, dünyanın diğer birçok yerine göre geri kalmış Türk halklarını, Müslüman halklarını hatta tamamını bir an evvel bu cehaletten kurtarmak, eğitim yoluyla onları medenileşme yoluna çıkarmak, onları çağın teknoloji ve bilgi seviyesine ulaşmalarını temin etmek. Tabii bunu yapabilmek için de gazete çıkarıyor. Bu ilk yapacağı işlerden bir tanesi gazete. Fakat gazeteyi nasıl kullanacak? Geniş halk yığınlarına hitap etmek istiyor. Bizim Osmanlı aydınlarının yapamadığını Gaspıralı yapar. Çok sade bir İstanbul Türkçesiyle çıkarır gazeteyi. Şimdi bazı Azerbaycanlı arkadaşlar, Rusya'daki bazı Kırımlılar vesaire Gaspıralı'nın Tercüman gazetesini Kırım Türkçesiyle çıkardığını iddia ediyor. Bana iki tane cümle göstersinler Allah aşkına, Tercüman'dan orijinal metin iki cümle göstersinler, desinler ki bu Kırım Tatarcasıdır.
Böyle bir yanılgı da var. Bu Sovyet devrinde de yayılmış bir kanaat. Gaspıralı, bazıları da Osmanlıca çıkardı diyor. Hayır. Osmanlıca bildiğiniz gibi bir edebi yazı dilidir. Hani o günlerde Servet-i Fünun'u da işin içine katarsak ağırlaşmış bir yazıdır. Gaspıralı Osmanlıca'ya karşıdır. İstanbul'da konuşulan sade Türkçeyi gazetesinin dili yapar. Yani Şinasi de bunu yapmak istedi, beceremedi veya olmadı. Gaspıralı bunda muvaffak oldu. Yani o açıdan gazete dilini Türk dünyasında sade, halka gerçekten hitap edecek tek gazete dilini kuran Gaspıralı'dır. Şimdi Gaspıralı bu işe başladığı zaman Ruslar Türklükten bahsedilmeyi yasaklıyorlar. Rusya Müslümanları diyebilirsiniz. Türkler diyemezsiniz. Halbuki Rus Türkologları bu hususta daha serbest yazıyor. Ama Gaspıralı o kadar imkana sahip değil. Dolayısıyla Gaspıralı'nın asıl amacı Türk halklarını uyandırmak ve onları bir an evvel ihtiyaç duydukları bilgiye kavuşturmak. Bunun için sade bir dille eğitim yapılmalı, yeni ders kitapları yazılmalı. İşte gazetesini o vasıtayla kullanıyor ve gazetesinin ardından da biliyorsunuz Hace-i Sibyan'ı yazar, daha sonra diğer eserlerini yazar ve sade bir Türkçe ile eğitim geliştirir. Bu eğitimin amacına baktığınız zaman da iki şey vardır. Bir, İslamiyet'in doğru anlaşılmasını temin etmek. Çünkü cehalet sebebiyle yeni öğretime medreseler karşılar vesaire, ayrıntılarına bunun girmiyorum. İkincisi, Türklük kimliğini aşılamak. Türklere aynı soydan geldiklerini, dillerinin kökünün bir olduğunu söyleyerek onlara, benim kanaatim herhalde o dönemde en gelişmiş Türkçe olarak kabul ettiği için sade bir İstanbul Türkçesini yazı dili olarak, edebi dil olarak, bilim dili olarak, eğitim dili olarak kabul etmelerini teklif eder. Bu çok açıktır. Ama burada Gaspıralı şunu söyler. Yani eğer yani Türk kimliği teşekkül etmeyecekse, ortak bir Türk milli kimliği, bu uluslaşmadan söz ediyorum daha açık anlaşılsın diye, ortaya çıkmayacaksa dili birleştirmenin hiçbir anlamı yoktur. Veya buna çalışmanın anlamı yok. Ve Gaspıralı'nın bu anlayışı Osmanlılar da etkiler tabii. Çünkü o günlerde Osmanlılar da kendilerini Osmanlı olarak görüyorlar genel olarak. Yani Türk milletinde ait olmakla alakalı yazılar yazılıyor. Şemseddin Sami bu anda arada önemli çalışmalar koymuş. Hatta lügatini biliyorsunuz. Lügati kamusu Türkiye olarak yayınlar, dilimizin adına Osmanlıca demek doğru değildir der ama genelde basit konuşulduğu zaman Rusya Türkleri arasında Türkiye Türkçesinin karşılığı Osmanlıca olarak söylenir ama Osmanlıca değildir. Bizim dilimiz Türkiye Türkçesidir. Osmanlıca kastedilen yazı dilidir. Gaspıralı zaten bu yazı dilinin, Osmanlıcanın Resmi dairelerde kullanılan bir yazı dili olduğunu, daha çok devlet işlerinde kullanıldığını, sekreteryanın dili olduğunu ve kavmi özelliklerini kaybettiğini söyler. Yani milli hususiyetlerini kaybetmiştir. Çünkü dünyasına Arapça, Farsça çok unsur girmiştir. Türkçe arka planda kalmıştır. Dolayısıyla Türk'e ait özellikleri zayıflamıştır Osmanlıca'nın. Ama İstanbul Türkçesi öyle değil. Halkın konuştuğu İstanbul Türkçesi öyle değil. Şimdi burada yanlış da anlaşılmasın. Gaspıralı dile giren yabancı kelimelerin, özellikle Arapça, Farsça kelimelerin dilden çıkarılmasını istemiyor. Hayır, öyle bir iddiası yok. Aksine kendisi birçok Arapça, Farsça kelimenin Türk halklarının birçoğunda ortak anlaşımı kolaylaştırdığı için bilinçli olarak kullanır. Ama bu kelimeleri Osmanlıların yaptığı gibi yalın olarak kullanır. Mesela çokluk şeklini kullanmaz. Alimlerdir, ulema demez mesela. Yani Türk gramerine göre çokluğunu yapar veya isimden isim yapar. Şimdi burada tekrar aynı meseleye dönüyorum. Gaspıralı Türkleşmenin, Türk ulusunun oluşmasının Türklüğü siyasi ve kültürel zaafından da kurtaracağını düşünüyor. Çünkü çok geniş bölgeye yayılmış halklar, aradan asırlar geçmiş, birbirleriyle hiç temas etmemişler, konuşma dilleri epeyce uzaklaşmış, anlaşmaları çok zor. Ama aydınlar medrese tahsili yapmak sebebiyle Arap alfabesi birleştirici bir unsur bir, din ve dini terminoloji birleştirici unsur iki. Gaspıralı buradan hareket ederek, yani İslamiyet'i de Türklükten hiçbir zaman ayırmayarak, mesela camilerdeki o iptidai mekteplerdeki hocayı, imamı bir ilkokul öğretmenine çevirir. Kurslarla biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kadro sıkıntısı işe başladığı zaman okuma yazma bilen yok, tercüman okuyan kimse yok. Din adamlarından başka kimse yok. Ve zaten Mebadi, Temeddünü, İslamiyanı Rus'u yazdığı zaman Rusya Türkleri arasında modernleşme hareketlerinin başlangıcı diyebileceğimiz, daha sonra Akgül Destesi adlı eserlerinde Rusya Türkleri arasında isterseniz modernleşme deyin, isterseniz yenileşme hareketleri deyin, kimin başlattığı sorusuna cevap verir ve o zaman der ki bizim yolumuzu açanlar, halklarına önderlik edenler, yenilik hareketlerini başlatanlar, milleti uyandıranlar genç mollalardır. Rus okullarında okumuş aydınlarımızın bize o kadar fazlası olmadı. Çünkü onlar kendi ana dilleriyle okuma yazmayı dahi beceremiyorlar. Yani burada bilinçli olarak mollaları öğretmene dönüştürme gayreti vardır. Ve tabii onlara aynı zamanda İslamiyet'in gerçek anlamda anlaşılması için, yani İslam'da özüne dönme hareketi diyebileceğimiz düşünceyi benimser. Sürekli İslam'ın akla hitap ettiğini, bilim öğrenmeyi emrettiğini söyleyerek onların dini düşüncelerini de yenileştirmek ister ve böylece o camilerdeki İlk mektepleri hiçbir masraf olmaksızın iptidai sübyan mekteplerini hiç olmazsa ilk mektebe dönüştürmeye çalışır. Bunun için hocalara ders kitapları yazmalarını tavsiye eder. Kendisi hocayı Sübyan'ı yazar, daha sonra Kıraat-ı Türkiye'yi yazar, okuma kitapları hazırlar vesaire vesaire. Hat kitaplarına kadar. Yani çocuk hat meşki yapsın diye meşk kitapları dahi basar ve bunları ikna ettiği İdil Urallı, Azerbaycanlı zenginler sayesinde onlardan elde ettiği maddi yardımla bu kitapları parasız olarak isteyenlere gönderir. Tercüman gazetesinde buna ait dünya kadar kayıt vardır. Ama Gaspıralı'nın arkasında, bütün bu düşüncenin arkasında yatan Türk ve İslam alemini uyandırmak. Gaspıralı'nın Türkçülüğü evet çok ön plana geliyor. Maalesef dil meselesiyle sınırlanıyor. Ama Gaspıralı'nın bir de İslamcılığı var. Gaspıralı'nın Hindistan'da ne işi vardı Allah aşkına? Öyle yani, niçin ki ömrünün sonunda kalktı da Hindistan'a gitti? Orada herhalde Türk halkı yoktu. Ama orada Gaspıralı şunu biliyor. Dünyadaki İslam halklarının durumunu biliyor. Oradaki Pakistanlı Müslümanlar, bugünkü tabirle Hindistan Müslümanları Arap alfabesini kullanmıyor. Gujarati alfabesiyle yazıyorlar. Onların arasında Arap alfabesi kolay görünmüyor. Safti usul dediği fonetikleştirilmiş metotla onlara da kendi dillerini kısa zamanda okuma yazma mümkün olduğunu anlatmak istiyor. Ve biraz da siyasi mesele arka planda kalmasına rağmen Kahire'de biliyorsunuz Dünya Müslümanları Kongresi'ni toplamak ister. Ve o kongrede tabii eğitim meseleleri konuşulacaktır ama kendisi de çok iyi biliyor ki İslam dünyasının birçok aydını bir araya geldiği zaman eğitim meselesi de konuşulur, siyasi meseleler de konuşulur, dini meseleler de konuşulur. Nitekim bu toplantıda Osmanlı Devleti de ürkmüştür. İngiltere asla izin vermemiştir. Hani bunların notlarını hep yayınladım. Dikkatli bakıldığı zaman bunlar ortada vardır. Şimdi gelelim tekrar milliyet meselesine. Gaspıralı Rus Türkologlarının araştırmalarından haberdar. Avrupalı Türkologların çalışmalarından haberdar. Göktürk kitabeleri hakkında bilgisi var. Kutadgu Bilig hakkında bilgisi var vesaire. Dolayısıyla Türklerin tek bir soydan olduğunu defalarca söylüyor. En fazla da itiraz ettiği Tatarcılıktır. Diyor ki Tatar diye bir Türk halkı yoktur. Bunlar Moğolların bir kabilesidir ve onlar işte Uzak Doğu'dadırlar, Moğolistan'dadırlar. Bizim taraflarda yoktur. Altın Ordu Rusya'ya girdiği zaman Altın Ordu'nun önünde bulunanlara Tatar grubuna, Moğolların Tatar grubuna Tatar dediler ve sonradan bu ad İdil Ural Türklerinin üzerine yapıştı kaldı. Bizim Moğollukla da hiçbir alakamız yoktur. Bunlar da İdil Ural halkları da Türklerdir. Şimdi bir başka meseleye daha döneyim. Yani kimlik meselesine gelmeden Gaspıralı Türk dünyasında nasıl bir yazı dili hakimiyetinin geçmişte var olduğunu çok iyi biliyor. Mesela Çağatayca ve Osmanlı Türkçesi iki büyük dala ayırıyor Gaspıralı. Birçok yazısında var bu.
Diyor ki Çağatayca işte biliyorsunuz Kıpçakça gelişmediği için onun yerine İdil Ural bölgesine kadar Çağatayca hakim oldu ve 19. yüzyıl sonuna kadar da bütün yazı dili, kitabet vesaire, mektuplaşma dahi Zeki Velidi Togan bunu söylüyor, Ayaz İshaki söylüyor, daha başka birçok kaynaklarda bu açıkça var. Çağatay Türkçesiyleydi. Gaspıralı ötekini Osmanlı Türkçesi derken Azerbaycan Türkçesiyle Osmanlı Türkçesini tek bir yazı dili kabul eder. Yani ayrılıklarının farkında ama önemsemiyor. Yazı dili olarak ayrışmadığını düşünüyor ki bizim Muharrem Bey de rahmetli aynı kanaatteydi. Yani Arap alfabesiyle yazdığınız zaman çok da uzak bir yazı dili değildi. İşte Fuzuli en güzel örnektir. Hem Azerbaycan Türkçesi okur, hem Türkiye Türkçe. Elbette ki fonetik farklılıklar var. Mesela buraya gitmesin. Onun için Gaspıralı bu iki dili, yani iki büyük yazı dilini tarihten gelen tecrübeyle bence yeniden tek bir dairede birleştirme imkanı arıyor. Zaten bunun için Arap alfabesi de o günlerde çok büyük birleştirici bir unsurdu. Hatta Türkçenin aleyhine gibi görünen bazı ünlülerin yazılmaması burada Türkçenin lehine de yorumlanabilirdi. Ve kendisi Gaspıralı dilde fonetik alfabeye gidilmesi Tatarlar arasında 1910'lu yıllarda başladığı zaman ona karşı çıkmıştır başlangıçta. Daha sonra ölümüne yakın tercümanda da bunun Türkçeyi ifade etmek için daha mantıklı olduğunu görerek bazı ünlüleri yazmış, hatta bazı yazıları uyararak usulü safti imlayla yazılmışlardır diye öyle metinler yayınlamıştır. Ama Arapça, Farsça kelimelerin orijinal yazım biçimlerini değiştirmemek şartıyla. Onlar derdi bütün Türk dünyasında tanınıyor, onlara dokunmuyor. Türkçe kelimelerde ünlüleri kullanan. Şimdi özetleyeyim, tek bir şey söyleyeyim. Bugün Türk dünyası tek bir milli kimliği uygun görüyorsa kendine, o zaman ortak dilin ve ortak modern kültürün bir de yeri var. Gaspıralı dili tek başına düşünmüyor ki. Dil neyi taşır? Edebiyatı taşır, kültürü taşır. Gaspıralı bu modernleşme hamlesinin, daha doğrusu Türkleşme, uluslaşma hamlesinin aynı zamanda birbirinden uzaklaşmış olan Türk halklarının kültürlerini de, edebiyatlarını da birleştireceğini düşünüyor. Onun için de ayrı ayrı Tatar edebiyatı, Azerbaycan edebiyatı, Kazak edebiyatı, Kırgız edebiyatının teşekkül etmesini istemiyordu. Ortak bir edebiyatın teşekkül etmesini istiyordu. Ben Yeni Türk Edebiyatı dergisinde Rusya Türklerinin ortak edebiyatından söz edilebilir mi diye iki uzun makale bu hususta yazdım. Ve nitekim kendisini izleyenler var. Mesela Tatarların ilk romanı ismini şimdi hatırlayamadım. İlk romanı tercümanın diliyle yazılır. Hüsamettin Akmolla'nın, Hüsamettin Bey'in, Hüsamettin Molla, Musa Akyiğit'in tercüman diliyle yayınlanır. Daha sonra Rızaettin bin Fahrettin birçok eserini öyle yazar. Şura dergisi öyle yayınlanır. Fatih Kerim'i aynı dili kullanır. Vakit gazetesi öyle çıkar. Astrahan'da çıkan Burhanı Terakki gazetesi öyledir. Azerbaycan'da Hayat'tan, Füyüzat'tan, Terakki'den, diğer gazetelerden söyletmeye lüzum yok. Gaspıralı'nın dil anlayışı en çok Azerbaycan'da benimsenmişti zaten. Tabii onda Osmanlı Türkçesiyle Azerbaycan Türkçesinin yakınlığının da büyük rolü olduğunu unutmamak lazım. Dolayısıyla bugün Türk dünyası ortak bir kimlik altında toplanmak ister mi? Bir yanlış anlama var. Rus terminolojisiyle yetiştikleri için bize Türk diyorlar. Halbuki Türk'ün iki anlamı var bizim Türkiye Türkleri mantığıyla bakarsanız. Bir, Anadolu Türkleri, Osmanlı Türkleri, Türkiye Türkleri. İki, dünyada gelen, yaşayan Türk soyundan insanlar. Bizim Türk kelimesine böyle iki anlam verdiğimizi Rus kültürüyle yetişmiş arkadaşların birçoğu hala anlamak istemiyor. Peki Ruslar o zaman size niçin Türk dilli halk diyorlar? Bu da çok önemli bir şey. Bu dili, bu kavramı da tartışmıyor kimse. Yani ne demek Türk dilli halk? Sizin diliniz Türkleşmiş ama kendiniz aslen Türk değilsiniz. Diliniz Türkleştirilmiş sizin. Soy olarak Türk değilsiniz demek. Niçin Türk soylu halk demiyorlar? Bizim hariciyeci de onun etkisinde kalarak Türkçe konuşan milletler falan filan demeye başladı. Yani Türk dili konuşan milletler. Yahu Türk dilini konuşuyorsa bir insan Türk olmaz mı? Yani Türk kelimesinin sadece Anadolu Türklerine münhasır olmadığını, bizi daha dakik ifade etmek gerekirse Anadolu Türk'ü, Osmanlı Türk'ü demek gerektiğini bu arkadaşlara anlatmam lazım. Türk sıfatı hepimizin sıfatı.